İyi günler. Ben Profesör Doktor Nafiz Akman. Bayındır Kavaklıdere Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Bölümü Başkanıyım. Bugün sizlere dünya üzerinde en sık görülen kemik hastalığı olan osteoporozdan bahsetmek istiyorum. Halk arasında kemik erimesi denen hastalık. Maalesef giderek artan ve dünyada ciddi sağlık problemi oluşturan bir hastalık. Neden derseniz yaş ilerledikçe sıklığı ve oluşturduğu kırıklar artıyor. Kırıkların artması hem topluma maddi yük getiriyor hem de sosyal çevresi için önemli bir sorun oluşturuyor hastaların. Ülkemizde de beklenen yaşam süresi artık kadınlarda seksen, erkeklerde yetmiş beşin üzerine çıktığı için bizim için de önemli bir sorun oluşturmaya başladı. Aslında osteoporoz kısaca ne dersek kemiğin kırılgan hale gelmesi. Yani normalde kemiğin yapım ve yıkımı arasında bir denge vardır. Belli sebeplerle ve yaşın ilerlemesiyle kemiğin yapım ve yıkım arasındaki denge bozularak kemik daha kırılgan hale gelir. Kısaca kırılgan kemik eşittir osteoporoz diyebiliriz. Aslında yaşın ilerlemesiyle insanlarda kas ve kemik kütlesinin azalması doğaldır. Ama bazı kişilerde belli sebeplerden dolayı kemik kütlesi hızlı azalır. Eğer bu kişilerin erişkin çağdaki zirve kemik miktarları düşükse bu kemik erimesi veya osteoporoz dediğimiz şey çok daha erken ve hızlı ortaya çıkar. Kimlerde görüyoruz? Klasik olarak menopoz sonrası kadınlarda tariflenmiş. Dolayısıyla en sık gördüğümüz hasta grubu postmenopozal dönemdeki kadınlar. Daha sonra da ileri yaşta erkeklerde görüyoruz ve de bazı hastalıklara sahip erişkinlerde görüyoruz. Kabaca dünya üzerinde her ileri yaşta demek istiyorum, her üç kadından birinde, her beş erkekten birinde osteoporoz gelişeceği varsayılır. Osteoporozu genel olarak ikiye ayırarak inceliyoruz. Primer ve sekonder osteoporoz. Primer osteoporoz dediğimiz zaman altta yatan herhangi bir hastalığın olmadığı yaşla birlikte gelişen klasik osteoporoz tablosu. Sekonder osteoporoz ise yaştan bağımsız sadece altta yatan ikincil bir hastalık olup bunun üzerine eklenen osteoporoz vakalarıdır. Onun sebeplerinden daha sonra bahsedeceğim. Peki kimlerde görüyoruz osteoporozu ya da risk faktörlerimiz neler? Daha önce bahsettik. En önemlisi kadın olmak. Kadınlarda daha sık görülüyor ve daha erken ortaya çıkıyor. İkincisi ileri yaş. Yaş ilerledikçe kırılma riskimiz o kadar artıyor. Bir diğeri genetik faktörler. Dikkat etmişsinizdir, bazı ailelerde giderek omurga daha erken bükülmeye, kamburluk oluşmaya veya kişilerde en ufak bir darbeyle kırık oluşmaya başlar. Bu da işte bize bir genetik yatkınlık olabileceği bu ailelerde e, olasılığını düşündürüyor. Bunun dışında yaşam tarzı çok önemli.
Özellikle hep evde oturan, zamanını evde geçiren yaşlılar, hiç güneşe çıkmayanlar, hareket etmeyenler, giyim tarzı, kapalı giyim, bunlar çok önemli. Bunun dışında beslenme faktörleri çok önemli. Kalsiyumdan, D vitaminden fakir beslenenler, aşırı kafein, alkol, sigara kullananlar yine risk altında. Bazı hastalıklar nedeniyle kortizon gibi kemiği eriten ilaç kullanmak zorunda olan kişilerde sık görüyoruz. Bir başka önemli şey erken menopoza girme. Sebebi belli olmadan erken menopoz yine önemli, kadınlarda önemli bir osteoporoz risk faktörü veya cerrahi olarak yumurtalıkların çıkartılması yine önemli bir risk faktörünü oluşturuyor. Bir de ikincil olarak osteoporozu hangi hastalıklarda görüyoruz? Onları değerlendirmek istiyorum. Bunların başında cinsiyet hormonları geliyor. İster kadında ister erkekte seks hormonları seviyesi düşükse osteoporozu çok sık görüyoruz bu hastalarda. Bunun dışında tiroid problemleri, adrenal dediğimiz böbrek üstü bezi problemleri, hipofiz problemleri yine bu grupta sayılabilir. Bir başka önemli hastalık grubu emilim bozukluğu yaratabilen gastrointestinal sistem ya da sindirim sistemi hastalıkları önemli bir yer tutuyor. Yine romatizmal hastalıklar iki şekilde etkili. Romatizması olan kişi zaten hareket etmeye meyilli değildir. Eklemleri tutuktur, ağrılıdır, az hareket eder. Ayrıca inflamasyon nedeniyle bu hastalarda gördüğümüz bir takım ortaya çıkan kimyasal maddeler kemiği zaten bizzat eriten faktörlerdir. Dolayısıyla romatizmal hastalığa sıklıkla kemik erimesi maalesef eşlik etmekte. Bunun dışında karaciğer ve böbrek kronik hastalıklarında yine kemik erimesini görebiliyoruz. Neden derseniz D vitamini her ne kadar ciltte yapılsa da böbrek ve karaciğerde bir işlemden geçtikten sonra aktif forma dönüşüyor. Dolayısıyla kronik karaciğer ve böbrek fonksiyon bozukluğu olan kişilerde bu aktivite olmadığı için kemik erimesini görmekteyiz. Aslında osteoporoz sinsi bir hastalık olarak tariflenir. Yani belli bir seviyeye kadar kemik kaybı olmadan herhangi bir belirti vermez. İlk ortaya çıkan belirti sıklıkla ağrıdır, kemik ağrılarıdır. Neden olur? Çünkü kemiğin içinde zayıflamaya bağlı mikrofraktür dediğimiz gözle görünmeyen ama ince çatlaklar meydana gelir. Bunlar da kemik ağrısı yapar. En sık işte sırtta, belde, kalçada görülen ağrılardır. Bir süre sonra kemik erimesinin artması boy kısalmaya başlar ve de postür bozulmaya, kişi öne doğru eğilmeye başlar. İşte bu çok önemli. Bu seviyede hastalığı tanıyıp akla getirip mutlaka değerlendirmek ve önlem almak gerekir. Bir süre sonra gerçek kırıklar ortaya çıkar. İşte gerçek kırıklar ortaya çıktığında sorun çok daha önemli hale gelir. Gerçek kırıkları en sık omurgada görüyoruz, sırt omurlarında.
Kırık olduğunda çok ani şiddetli bir ağrı meydana geliyor. Hastanın çok canı yanıyor. Nefes alırken bile sırt ağrısı hissediyor. Yatakta dönemiyor vesaire. İşte bu tür durumlarda hemen korselemek, ciddi ağrı kesici ilaçlar kullanmak, hatta gerekiyorsa çimento enjeksiyonları yapmak lazım bu hastaları rahatlatmak için. Bir diğer kırık gördüğümüz yer el bileğidir. En ufak bir düşmek veya bir yere takılmakla el bileği kırılabilir. Genellikle konservatif tedavi, yani alçıyla tedavi edilir. Bazen plak vidayla fikse etmek gerekebilir. En önemli kırık kalçada oluşan kırıklardır. Çünkü kalça kırıkları mutlaka ameliyat gerektirir. Ameliyatı takiben uzun süre rehabilitasyon ve bakım gerektirir. Dolayısıyla hem maddi külfeti hem de kişinin kendisi ve sosyal çevresi için önemli bir sorun oluşturur. Hatta ilave komplikasyonlar nedeniyle hasta kaybedilebilir. Dolayısıyla önemli olan kırık oluşmadan bu hastaları yakalayıp tedavi edebilmek. Yani osteoporoz tedavisi dediğimiz şey aslında kırığın önlenmesidir kısaca. Peki hastalığı önleyebilmek için ne yapmamız lazım? Önce tanıyabilmemiz lazım. Nasıl tanı koyuyoruz? Çok kolay aslında. Çok güzel bir tarama testimiz var. Kemik mineral yoğunluğu dediğimiz ya da kemik dansitesi ölçümü değişik isimlerle adlandırılıyor. Burada yapılan şey son derece basit. Bir cihaz kemiğin içindeki mineral kontentini, yani sertliğini ölçüyor. Çok az radyasyon var. M R gibi kapalı bir tüpe girmiyorsunuz. Çok konforlu, çok basit bir yöntem. Ağrısız, sızısız ve bize iyi bir sonuç veriyor. Riskli kişilerde, postmenopoz osteoporozu olanlarda, ikincil osteoporoz yapabilen hastalık sahibi az önce bahsettiğimiz kişilerde ve ileri yaşta özellikle altmış beş yaş üzerinde erkeklerde mutlaka belli periyotlarla bakmak ve hastalığı erken yakalamak esas bizim için. Kemik yoğunluğu belli bir seviyenin altına düştüyse ya da eşik kırık seviyesinin altındaysa bu hastalara mutlaka kemik zayıflamasını engelleyen türde ilaç başlamak gerekiyor. Tabii bu herkeste gerekli değil. Belli kriterlere bakarak hekim tarafından karar veriliyor. Bunun dışında osteoporoz sürecine girmiş ya da risk faktörü sahibi olan kişilerin mutlaka düzenli D vitamini alması, kalsiyumdan zengin beslenmesi ve egzersiz yapması gerekiyor. Egzersizin altını çiziyorum, çok önemli. Çünkü kemik yapımını uyaran yegane şey fiziksel aktivite ve kasların kemikleri uyarmasıdır. Dolayısıyla bu hastalara mutlaka egzersiz yaptırmamız, hareketlendirmemiz gerekiyor. Nasıl yapmak lazım bunu? En basit şekli yürüyüş. yirmi ila kırk dakikalık günlük yürüyüşler yeterli. Bunun akabinde mutlaka postürü düzeltici, Gövdenin öne doğru bükülmesini engelleyici, sırt kaslarını güçlendirici egzersiz yaptırmak, hatta büyük kas gruplarını da çalıştırmak lazım. Büyük kas gruplarını çalıştırma önemi şu: kemiğe binen yük o kemiğin yeniden oluşmasına ve canlanmasına yardımcı oluyor. Bunu en kolay nasıl yapabiliriz? Direnç yayları veya bantlar, terabant dediğimiz bantlar yapılabilir. Ufak ağırlıklar alınabilir. Hatta yürüyüş sırasında ellere kollara cırt cırtlı küçük ağırlıklar bağlanabilir. Veya kişi sırt çantası alıp onunla yürüyüş yapabilir. Son derece sağlıklı bir egzersizdir bu. Bunun dışında kırık oluşması için düşmek gerekebilir bazen. İşte düşmenin önlenmesi çok önemli. Sık sık düşme hikayesi olan kişilerde bunun önce nedeni araştırılması, daha sonra da buna yönelik önlem alınması lazım. Bu yaşta kişiler sıklıkla çoklu ilaç kullanır, en azından tansiyon ilaçları ve benzeri ilaçlar. Bunlar bazen denge kaybına, baş dönmesine sebep oluyor. İşte bunların irdelenip mümkünse elimine edilmesi veya değiştirilmesi gerekiyor. Denge kaybı varsa özel olarak denge geliştirici egzersizler üzerine durulması lazım. Artı çevre düzenlemesi yapılarak kişiyi düşmesine sebep olabilecek faktörlerin ortadan kaldırılması lazım. Nedir bunlar? Kaygan zeminler. En sık düşmeler banyoda meydana gelir. Banyodaki ıslak zeminlerin gözden geçirilmesi lazım. Kaydıran materyallerin elimine edilmesi lazım. Ayrıca yüksek bir küvet varsa onun kaldırılıp düz ayak bir duş teknesinin sağlanması, her yere tutamak yapılması çok çok önemli. Ortamların iyi aydınlatılması gerekiyor. Kaydırıcı kilimler, kalın halılar, takılmaya sebep olabilecek eşikler, lüzumsuz mobilyalar ortadan kaldırılması lazım. Kişi kalktığı zaman başı dönebilir. Hemen başucunda bir tutamak ve sensörlü ışık olmasında yarar var yaşlıların yatak odalarında. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Özetleyecek olursam, osteoporoz eşittir kırılgan kemik. Osteoporoz tedavisi eşittir düşmenin ve kırıkların önlenmesidir.